Büyü yapmak için bile ekstra efor sarf etmen gereken bu oyunda büyüleri mouse'la havaya çizmek zorundasın. elli tane büyüyü nasıl yapacağımı ezberleyene kadar geçen sürede insanlık olarak daha iyi bir geleceğe gidebilir, açlık ve sefaleti ortadan kaldırabilirdik. Ama ne yazık ki ben hariç kimsenin böyle bir vakti yok. Ben ilk üç saat boyunca meşaleleri yakmaya çalışırken bir farenin gelip gizlice kıçımı kemirmesi sonucu veba kapıp Mevla'ya kavuştum. Yani oyun hem karanlık hem de seni karanlıkta bırakma konusunda oldukça tutarlı. Dövüş mekanikleri zamanına göre biraz sığ kalsa da yine de eğlenceli. Yaklaşık dört yöne saldırabiliyoruz. Karakterin hangi yöne vuracağı ise o an nereye ilerlediğimize göre değişiyor. Sağa giderken sağa, sola giderken sola, ileri giderken kafanızın üzerinden aşağı doğru güçlü bir darbe, geri giderken ise öne doğru bir saplama saldırısı yapıyoruz. Bloklama yok, peri yok. Oyunda kalkan var ama sadece yediğiniz hasarı biraz azaltıyor. Oyunu yapanların bütün enerjisi ve emeği muhtemelen tamamen büyü sistemine gitmiş. Acaba büyü yapmak için oyuncuya Gartic oynatma fikri hangi mega zekanın aklına geldi bilmiyorum ama iyi ki gelmiş.
I do not yet have the skill to do that.
Çünkü bu oyunda büyü yapmak aşırı zevkli.